Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için farklı bir kurabiye tarifiyle geldim. Portakallı çubuk kurabiye. Yapılışına geçelim. Şöyle iki su bardağı unu tezgahın üzerine alıyorum. Ortasını havuz şeklinde açıp içerisine üç yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket vanilya, iki portakal rendesi, dört yemek kaşığı da portakal suyunu ilave edelim ve şöyle karıştıralım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra hamuru tezgahın üzerinde açalım. İnce şeritler halinde keselim ve tepsiye dizelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen beş derecede fırında hafif kızarıncaya kadar pişirelim. yüz gram kadar benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya batırıp kurabiyeleri tekrardan yağlı kağıda dizelim. Kalan çikolatayı da üzerine gezdiriyorum. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.